Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine yeğenimle birlikteyiz. Yeğenimle birlikte Brawl Stars paket, Brawl Stars taso, Brawl Stars kart açacağız. İki tane bir saniye. <clears throat> İki tanesi yeğen, ay bir tanesi <laughs> yeğenimin, bir tanesi benim. Geriye kalan iki taso onun, bir tane taso benim. İki tane kart onun, iki tanesi benim. Şimdi açacağız birlikte. Bir daha seç.
Ben şu düzenini alıyorum.
Tamam, tasolardan seç iki tane. İki tane de kart.
Kartlarımı da alayım.
Tamam, bu geriye kalanlar da benim.
Evet, güzel.
İlk önce Ravza Hanım açsın. Bir saniye. Aç bakalım.
Önce paketimi açayım.
Yırtmadan aç. Bir saniye, ben sana 2 dakika yardım edeyim.
Ben şu anda şöyle yardım etmek için tutayım.
Ben de açamıyorum bir elimde kamera olduğu için. Ravza'ya derken kendim açamıyorum. Evet sayın seyirciler.
Bana bir boyama çıktı arkadaşlar.
Bekle, göster. Vay, Leon ve Max. Ravza'da Max var değil mi?
Evet.
Bir de Leon çıktı. Bakalım başka ne çıkacak.
Bir de bana şöyle bir şey çıktı arkadaşlar.
Ver göstereyim. Dur bekle ablacığım. %100 futbol yazıyor. Aç bunu. Bekle.
Arkadaşlar.
Şş, sus. İçindekileri dur. Bekle, o açınca göster içindekileri.
Arkadaşlar inşallah umarım güzel çıkar.
Birazcık şurada aç. Bu Brawl Stars futbolu Ömer'e veririz artık.
Evet.
Dur ablacığım. Bantını açamıyoruz da. Kim bantladı bunu?
Evet.
Aç. Al.
Futboldan ne çıkar?
Bazen futbol falan çıkıyor. Çok sinirleniyorum. Anlamsız şeyler çıkıyor Brawl Stars'tan. Bir saniye. Al kartı. Aa, bir şey düştü içinden.
Evet.
Bu ne?
Umarım güzel bir şey çıkar diyecektim ama
Messi çıktı.
futbol çıktı.
Bakalım. Bunları bilen varsa yorumlara yazsın. Messi'de ne anlamadım. Sanırım bu sticker yapıştırıyoruz bir yere.
Şimdi oyuncağını göstereyim size.
Arkadaşlar bu her paketin içinden çıkıyor. Anlamadım ne. Ben daha önce bu paketten almıştım ama video çekmeyi unuttum. Bakın.
Arkadaşlar bana Max çıktı. Ben Max çok seviyorum. Leon'u da çok seviyorum.
Evet.
Şimdi kartlarımıza, tasolarımıza geçelim mi Zeynep teyze?
Geçelim bir saniye. Şunları şöyle kenara koyalım.
Tamam, geç. İlk önce hangisinden başlamak istersin?
Karttan.
Tamam.
Umarım inşallah güzel bir şey çıkar arkadaşlar. Çünkü çok sinirli oluyorum böyle kötü Poco falan çıkarsa arkadaşlar. Hazır mısınız?
Leon, Crow, Jackie.
Leon.
Vay, İkisi bir arada çıktı.
Vay. Evet. Uçacaklar arkadaşlar bunlar.
Kenara koyalım onu da.
Evet. Şöyle parmağımı açayım. Şöyle kartımı alayım. Cebimde şuraya koyayım. Arkadaşlar diliyorum. Vay Jessie. Güzel.
Jessie seviyor. Vay, Barbie çıktı gizemli olarak. <laughs> Gizemli olarak Barbie, Bull, Jessie.
Şimdi tasolarımı açmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Birazcık şurada aç.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ne çıktı?
Şeker.
Jessie çıktı. Jessie'nin kostümü. Genellikle kostüm çıkıyor çünkü. Ravza birazcık şurada aç ablacığım.
Tasomu da şuraya koyayım arkadaşlar. Evet. Şöyle.
Aa, bundan bir sürü çıktı.
Aa, evet.
En güzeli Jessie'ydi. Carl'ın kostümü.
Başka yok yani arkadaşlar.
Ravza'ya bunlar çıktı. Bir sürü şey çıktı. En önemlisi de boyama. Ama bunu böyle çok hoşuma gitti. En güzeli de Leon gözüküyor şu an. Çok hoş. Şimdi benimkine geçelim. Arkadaşlar yeğenim çekiyor benimkini.
Çünkü Zeynep teyzem açamaz diye ben çekiyorum arkadaşlar.
Vay, çok güzel bir şey gördüm.
Ne çıktı?
Bak. Olmadı. Ravza, Ömer git. Bir saniye. Arkadaşlar bana bu çıktı parti şeyi. Bir saniye.
Parçayı bana çıkmamıştı da Zeynep teyzeme çıktı.
Ama bunun ötmesi gerekiyordu. Ötmüyor. Şuraya koyayım.
Sonra da ben tuturum inşallah tutar böyle.
Vay!
Vay!
8 ve 7 ve 8. seri.
Evet.
<gasps> Çok mutluyum şu an.
Evet.
Ravza bak, bu 6. seri, bu da 7 ve 8. seri ilk defa çıktı.
Evet.
Çünkü kırtasiyede satılmıyor bu. Şu an çok mutluyum.
Ay.
8 bit virüs.
Aa!
Çok güzel.
Evet.
Bakalım başka ne çıkıyor.
Zeynep teyzeme çok güzel şeyler çıkıyor arkadaşlar.
Boyama Shelly çıktı.
Şelibek.
Dynamike.
Daima.
Güzel sayılır. Ve daha bir şey çıkmadı. Ama en güzeli buydu.
Evet.
7 ve 8. seri.
Arkadaşlar ben en çok şunu sevdim.
Tamam dur Ravza. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi şeye geçelim.
Baksanıza bir de.
Ravza dur bir. Şimdi karta geçiyoruz. Ravza şu kamerayı birazcık şöyle tut ablacığım.
Kim? Ravza mı? Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşım gelmişti de o yüzden 2 dakika videoyu durdurmak zorunda kaldım.
Ne çıkıyor?
Leon! Hem de kostümsüzü.
Leon. Evet. Bana deniz kostümü çıkmıştı. Leon'un.
Deniz kostümü değil.
Niye?
Bu çıkmıştır Ravza'ya.
Evet. Bana karga çıktı.
Karga değil. Arkadaşlar kargaya crow diyor. Ay işte crow'a karga diyor. Rico, Brock.
Vay Rico.
Şimdi Taso'ya geçelim.
Ay Zeynep teyzemin Shelly ya.
Ya şey lanet olsun.
Bana çıkandan çıktı.
Oynatma kamerayı.
Evet.
Böyle bir şey çıktı Shelly.
Shelly.
Şimdi bunları düzenleyelim. Neler çıktığını güzelce gösterelim. Evet arkadaşlar, bana bunlar çıktı. Penny, 8-bit, Leon, Rosa, Rico, Brock, tekrar Brock, Mortis, 8-bit. Bu 6 ve 7. seri. Bu çok hoşuma gitti. Bir tane de parti şeyi çıktı böyle. Ravza üfle istersen de. Dur bekle. Nefesi yetmiyor.
Olmuyor.
Tamam bırak, nefesin yetmiyor Ravza. Bir daha. Ravza takıldı. <laughs> Ravza tamam bırak.
<laughs> Olmuyor. Arkadaşlar bakın Shelly Shelly burada.
Aa evet, iki tane Shelly çıkmış. Şunu bırak Ravzacığım bir. Böyle iki tane Shelly çıktı. Bir tane boyama, bir tane de taso. Kalk Ravzacığım.
Arkadaşlar benimki de buyla bu aynı.
Leon çıktı ve Max çıktı. Aa, bana da Dynamike çıktı, arkasını göstermeyi unuttum.
Keşke arkadaşlar Toso'da falan Colette falan çıksaydı. Ben çok seviyorum Colette falan.
Barbie, Bull, Jessie, Leon, Crow, Jackie ve Carl'la Jessie'nin kostümleri. Bu pek hoşumuza gitmedi bizim futbol.
Evet.
Bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz de. Tekrardan.
Kanalımıza abone olun. Videoyu beğenmeye abone olun. Bay bay.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Duydunuz. Böyle.